Konuşmasını yapmak üzere kardeş gazete Mavi Haber Gazetesi imtiyaz sahibi İzzet Akdemir kürsüye davet ediyoruz efendim, buyursunlar.
Vallahi 33 yıldır Aydemir'di. Arkadaşımız Akdemir yaptı, sorun değil.
Hükümet partisi olduğundan da.
Saygıdeğer misafirler, değerli konuklar, Ceyhan Güncel Haber Gazetesi'nin 2. kuruluş yıl dönümüne katılımınızdan dolayı hepinize sonsuz teşekkür ediyor. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Evet, aslında belki de görüntü anlamında bu kadar kalabalığın az olacağını ummuyorduk. Bu da bir anlamda yerel basına verilen değerin açıkça göstergesidir. Hele hele şu günlerde yerel siyaset hızlanmışken, siyasetin böyle artık kazanın kaynadığı bir döneme gelmişken katılımın bu kadar az olması, söylenecek belki çok söz var ama söylemeye gerek duymuyoruz. Efendim, bugün 24 Ocak 2014, bundan 21 yıl önce gazeteci yazar Uğur Mumcu'nun katlediliş yıl dönümü. Basın susturulamaz, basın özgürdür kelimeleri her ne kadar gazeteciliğin kimliğinde var olsa da maalesef 21 yıl önce arabasına konulan C4 patlayıcı sonucu usta bir gazeteciyi, usta bir yazarı kaybettik. Evet, gazeteciler özgür olmalı, basın susturulamaz. Bunlar sözcüklerden ibaret olsa da artık maalesef gazeteciler olarak biz buna inanmıyoruz. Bunu üzülerek söylüyorum. Biz buna inanmıyoruz artık. Dünyanın dört bir tarafında gazeteciler susturuluyor. Gazeteciler susturuluyor. Türkiye'de de bu var. Ve maalesef ilçemizde de bu var. En son örneği de bundan bir ay önce ilçe bürokratı tarafından yerel gazeteler okullara alınmasın talimatı verildi. Neden? Gerekçe de çok bize göre komik ama öğretmenlerin kafasını karıştıracakmışız.
Özür diliyorum ama öğretmenler bu kadar. Onlardan öncelikle özür diliyorum. Öğretmenler bu kadar geri zekalı mı ki bu ilçede o yerel gazeteler her anlamda her siyasi partinin veya da ilçede olan her şeyi anlatırken orada bir reklamı görecek, orada bir siyasetçinin demecini görecek ve bundan etkilenecek. Bu kadar mı öğretmenlerimiz gerizekalı olarak görünüyor? Ama burada öğretmen eğitim sendikaları da bu anlamda sesini çıkartabilirdi. Bir kez daha gazeteciler maalesef yalnız kaldılar. Evet. Ondan dolayı basın özgürdür kelimesi sadece sözcükten ibarettir. Buna da çok artık inancımız kalmadı. Ceyhan Güncel Haber Gazetesi arkadaşımızın da anonsunda söylediği gibi bizim kardeş gazetemizdir. Burada yer alan gazeteci arkadaşlarımızı da burada işte birlik ve beraberliğimizi sağlıyoruz. Aramızda olmayanlar da gerekçeleri olan arkadaşlarımız var ama bazı arkadaşlarımız da geceye katılmadılar. Katılım yine söylüyorum bu kadar az olmamalıydı ama az olan gönülden olsun düşüncesiyle az olalım, azar azar çoğalalım. Basına desteklerin devam etmesi temennisiyle kardeş gazetemizin ikinci yaşını kutluyor. Bu görevi de bu konuşmayı da bana verdiği için ayrıca sonsuz, sonsuz bir kez daha sonsuz kez teşekkür ediyorum. Hasan Basri yıllardır ben 2000 yılından bu yana bu mesleğin içerisindeyim. Radyoculuk, asıl branşımız radyoculuktur. Ben o dönemden bu yana Hasan Basri'yi şahsıyla, kişiliğiyle çok değer verdiğim, çok sevdiğim dürüst bir kişiliktir. Bu kişiliğini 2 yıldır kendi gazetesini çıkartarak da sürdürüyor. Ben nice nice yaş diliyorum kendisine. Katılımınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler, iyi akşamlar.